Arkadaşlar Tesla.
Aa, taksi mi?
Önümü de çek, önümü de çek.
Seni de çekeyim bari.
Çok fena <laughs> bir çekme.
<laughs> Çok yorulduk arkadaşlar. Çok gezdik. Çünkü kaçta geldik? Bayağı erken geldik. Şu an saat yediye çeyrek var. Akşam ettik yani.
Ya bu kadar gezmek biraz ne bileyim ya.
Ama şimdi şöyle bir şey oluyor.
Ha, ne, ne az da bir şey oluyor.
Bir yere giriyoruz, çıkıyoruz falan.
Geldiğimiz yer de şurası arkadaşlar.
Yemek yediğimiz yer, evet.
Ha, yemeği burada yedik.
Giriyoruz, çıkıyoruz. Ondan sonra biri acıkıyor, birinin tuvaleti geliyor, biri oraya girmek istiyor, biri buraya girmek istiyor.
Ah.
Hep bunların suçu.
Hiç alışveriş yok. Alışveriş için deli gibi oradan oraya gidip kat kat merdivenler şeyler çıkmak yok mu yani bu yorulmanın içinde Ömüşkom? Lütfen ya.
Yüzde elli elli ya.
Ya ne ellisi ya. Ya evde duramıyoruz ya. Bir an önce arkadaşlar kar yağsın. Eve tıkılı kalalım istiyorum.
Aa, öyle deme, sonra da ah gezsek dersin.
<laughs> Yok anam yeter, her gün her gün çıkılmaz Ömrüşkom.
Her gün çıkmadık ya, hafta sonu evde değil miydik ya?
Cumartesi gene bir yerdeydik. Pazar durduk evde.
Hayır, cumartesi kızlar geldi, evdeydik.
E tamam.
Pazar da evdeydik. Sen cumartesi kendin çıktın da ondan. Yani oluyor öyle şeyler arkadaşlar. Siz takılmayın bunlara. Karı koca arasında olur böyle.
Bizimkisi biraz fazla olmaya başladı. Vallahi bak ben sana söyleyeyim.
Düsseldorf'tan herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ne oldu? Niye sustun? <laughs>
<laughs> Öpüyoruz sizi. Şöyle birazcık da dışarıyı göstereyim.
Ay.
Şöyle. Bakayım.
Ha, yolları göster.
Sokaklara göre.
Aynen aşkım. Tamam, aferin kız sana.
Ama şey, mesajlarım çok var. Biraz mesajlarıma da cevap vermem lazım.
Tamam bakarsın ya. Her şey iş para değil ki.
Birazcık çekeyim böyle sizi çıkana kadar.
Aynen. Altstadt'tayız arkadaşlar. Düsseldorf, Altstadt. Altstadt ne demek Ömrüşkom?
Eskişehir demek.
Evet. Yani eski şehirden kastı bir de böyle merkez gibi şey oluyor yani. Buradan böyle tramvay geçiyor.
Yani.
Ne bileyim trolleybus geçiyor. <laughs> Her şey geçiyor bu yollardan.
Her şey geçiyor. At bile geçiyor.
Aynen bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya ben şeyi anlattım mı ya? Bu ee,
Neyi ömrüm?
arkadaşlar İstiklal Caddesi'ndeyim. Ee, yani Beyoğlu doğumluyum. Bütün çocukluk arkadaşlar her şeyim orada oturuyor. Engin'in yanına yürüyorum. İstiklal Caddesi'nde yürüyorum arkadaşlar. O ara sokaklar falan var ya, Mis Sokağı'ndan falan işte neyse. <laughs> Bir tane yabancı bir Alman plaka, Almancı bir arkadaş. Karısını önden indirmiş, karısı ya da sevgilisi neyse. Ee, onu önden indirmiş. O koşmuş gelmiş şeye, İstiklal Caddesi'nin sokağın karşı sokağına. Şimdi kocası da arabasıyla geliyor. İstiklal'e giriyor. Anladınız mı? O da orada kamerayla çekiyor.
Ha.
Ya dedim bu nasıl iştir ya?
<laughs>
Ulan dedim bu mudur ya?
Yaparlar.
Gurbet dedim bunu mu yaptırıyor? Arkadaşlar buralar böyle. Burası birazcık ee, nasıl derler? Biraz daha böyle metropol yani.
Evet.
Biraz daha böyle
Büyük şehir. Daha çok.
kalabalık.
Evet.
Burası kalabalık.
Bizim orası gibi sakin bir yer değil.
Aynen arkadaşlar. Biz biraz daha dışındayız buranın. Buralar bayağı bir şey yani böyle. Bakın metrolar falan böyle. Bizim Osman Bey metrosu.
Bizim gibi böyle <laughs> dışında olan yerlerdekiler de hep buraya geldiği için burası da kalabalık oluyor tabii.
Ama şimdi dışından dışına da fark var Ömrüşkom. Ne gibi fark var? Bazısı dışarıda ama köyde yaşıyor.
Ne gibi? Ha, evet.
Yani arkadaşlar felaket yerlerde yaşayanlar var ya. Yani böyle kalabalığı görmek için can atanlar var.
İleride düz devam edin.
Bakın abi korona morona hak getire.
Aa,
Çek sokakları aşk tam. Düsseldorf sokaklarında geziyorum.
şu yandan da çek.
Keseceğim kendimi ya. Ya ama biraz çişimi yapınca kendime geldim.
Pardon. <laughs>
Aynen. Göster ömrüşkom. Şunu düzel. Kötü duruyor ya şöyle. Şöyle çevirebilirsen sana zahmet. Allah'ın izniyle. Evet öbür taraftan da olur.
Çevrilmiyor ki.
Evet. Onu da hala şeyini göndereceğiz. Göndermedik ya Ömrüşkom.
Ay aman.
Ha? Nasılsa yazmıyorlar ceza.
<laughs> Korona herkesi mahvetti.
Arkadaşlar bütün devlet daireleri yani sıkıntıda. Yani sıkıntıda, sıkıntıda, sıkıntıda. Hiçbir şekilde şeyler falan yok yani.
Saçma.
Ee, iş, işlemler bayağı bir sıkıntıya girdi. Terminler falan uzuyor, bilmem ne. Felaket ya.
Buralarda Dunkin' Donuts olsaydı da donat alırdık değil mi?
iki yüz metre sonra düz devam edin.
Ta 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 ta.
Ama var dendi. <laughs>
<laughs>
Bak Çinliler yaşıyor bu hayatı. Bak. Gidin gidin buralardan gidin.
Veya bir Starbucks olsaydı da elimize kahve alsaydık.
<laughs> Yok ama be. Yok var da yok, boş ver.
<laughs> Gördün mü de hemen vardı yok dedi.
Ö ömrüşkom. Vardır buralarda bir yerlerde.
İç taraflar.
Nito var dendi. <laughs>
Lütfen düz devam edin.
Ben de şöyle böyle bağladım. Babam değil.
Hatta gitsen. Arkadaşlar bakın tam öndekinin ee, şeyini yaptıracağım. Bak o da yaptırmış. Görüyor musun aşkım? Tamam. Şeyi.
Hmm, egzozlarını mı?
Aynen öyle. Çift egzoz yaptıracağız arkadaşlar. Biraz da düşüttüreceğiz arabayı. Çok güzel planlarım var önümüzdeki yaza. Yani Aziz Kancar'dan ne şeyim var. Herkese gider.
Benim hiç öyle planlarım yok.
Aa, buraya girmeyecektik biz ya. Hadi satayım. Biz şuradan ne yapalım biz?
Geç yana geç.
Kızım burası Almanya lan.
<laughs>
Almanya lan.
Almanya.
Evet. Burası bayağı şey kalabalık arkadaşlar ya. Biz böyle ben, ben, ya ben şahsen sevmiyorum. Bilmiyorum.
Ya burada oturacaksın, yaşayacaksın deseler.
Arkadaşlar buraya arabanızı park etmeye yer yok. Yer yer.
Gerçi bu taraflar öyle. Buranın da çok güzel sakin yerleri var.
Ama neresi güzel biliyor musun? Rhine'ın tarafı güzel o şey.
Ha, ama oralara da biraz güç yetmez.
O arkadaşlar yüz milyon euro ya. yüz milyon euroya ev var ya. Ya böyle bir şey yok yani.
Buradan o fiyata ev alacağım, giderim Amerika'dan alırım ya.
Uh. Aynen ya. Los Ya dün bir tane eve baktım. Times şey ee, neydi ya? Central Park'ın aşkı tam.
Evet.
Tam böyle girişindeki en uzun bina. Kaç para?
Evet.
yüz kırk milyon istiyor adam. İşte mail attım falan, bir şeyler olur mu?
Vay be.
Arkadaşlar öyle manyaklıklarım da var benim yani. Hani böyle e, fiyat yazıyor adam. Mesela e, yat koymuş adam sahibinden nokta com'a. İşte diyor ki e, dokuz yüz milyar. Ben mesela adama mesaj atıyorum. Özelliklerini <laughs> soruyorum. Kameralarını <laughs> soruyorum. Ne bileyim. E,
sekiz yüz elli olur mu?
ha, fiyatta diyorum bir şeyler olur mu diyorum. Anladınız mı? Yani bunu yapmamın nedeni, bak Aşketem gördün değil mi? Aynı böyle yapacağız bak. Ben bir de beyaz istiyorum ama sen yaptın.
Ay git be.
Güzel değil mi beyaz ya?
Bizimkisi daha güzel. Siyah daha güzel arkadaşlar. Oylayın. Beyaz da neymiş?
<laughs> Yani arkadaşlar bunu yapmamın nedeni de böyle güzel oluyor yani. Hani insanlarla şeyin oluyor. Bak burası da şeyci. Bunlar ya bunlar çok revaçta.
Çayçıcı dükkanı.
Genelde Türk abiler açıyor. Bak abi Türk herhalde zaten.
Dekoral.
<laughs> Oral abi.
<laughs> Oran.
<laughs> Bak şurada dönerci var.
Hmm.
Döner eçke.
<laughs> Döner ek.
Arkadaşlar bu arada döner eke işte. Ya ya biz Tarzanca konuşuyoruz.
<laughs>
Kızım karışma bize ya.
Döner köşesi diyor yani.
Gerütbau. Aynen. Ama sinek avlıyor abi.
Yok be, ağlamıyordur.
Aynen. Arkadaşlar bu ara buralarda patlayan işi söylüyorum size. Hani patlayıp milletin de elinde patlayan işi söylüyorum. Mobilyacı.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar herkes mobilyacı. Herkes mobilya. Gidiyorlar Bursa'dan, Kayseri'den, oradan buradan imalatçıları bağlıyorlar kendilerince. Ee, işte ne yapıyorlar? Getirmeye çalışıyorlar. Getir, göster, göster, hızlı treni göster. Bak göster. <laughs> Aşk et abi.
Liton'un camı açık değil değil mi?
Yok yok.
Sen de kapat da biraz esmesin çocuğa.
Aha.
Sonra kendin de hasta olacaksın, söyleneceksin evde.
Ben ne zaman hasta olduğumda söylendim kız. Diri vücudumla kendi kendime yeniyorum hastalığı.
Neyi yendin söyle hadi arkadaşlara anlat.
<laughs> Ya ben öyle bir şey. Oğlum boş ver.
Bunun üstüne başka bir video çekelim biz.
Tamam oğlum.
<laughs> Tamam.
Harbi mi diyorsun?
Merak edin, evet anlatın. Niye herkes anlatıyor, biz de anlatalım ya.
E neler yaşadık falan diye mi?
Evet.
Ya boş versene. Biz üşüttük aşkine de.
Hayır.
Tamam. <laughs>
Çekeceğiz.
Tamam. Bak taksici abi dönülmez yerden döndü. Gördünüz mü? Herkese gider abi bu saatten.
Dönülmez akşama.
<laughs> Arkadaşlar buradan da böyle çıkıyorsun. Şimdi otobana çıkalım. Oraları da göstereyim size. Çift şey olsun. Ee, demin şeydeydik. Galeriyadaydık. Kaufhof diye bir mağaza var arkadaşlar. Bizim şey gibi düşünün. Boyner gibi düşünün. Bütün markalar, bütün şeyler var. Arkadaşlar otoparktan çıktık. Bir baktık ya bu dediğim yerde Düsseldorf'un yani tam şeyinde böyle merkezinde kocaman bir binası olan bir yer. Yani bayağı bir de içinde marka olan bir yer.
İki ayrı binası var bir de yani.
Aa! İki ayrı binası var. İkisi de kapalıydı, gördün değil mi?
Evet.
Arkadaşlar virüs nedeniyle kapatıyorlar. Malları elinden çıkartıyorlar. Göster abi.
Dekorasyonlara kadar.
Aynen. Çiçeğim gözüküyor mu?
Hafiften.
on euroya aldım ya. on euroya. Normalde arkadaşlar bu çiçeği, yapay çiçeği yani yüzde yüz. Abi, abi biz bu bak ya. Şimdi bu arkadaşlar bakın bakın trafiği göstereyim. Normalde gidişata düz yazıyor. Hani yeşil yanıyor. Şimdi bu abi bu tarafa dönecek ya, bak biz onu bekliyoruz. Şimdi bize de kırmızı yanıyor. Şimdi ona yeşil yanacak, bize de yeşil yanacak.
Evet.
Neyse abi Türk bu arada. Bakın görün abi. Zoom'la Kemal Atatürk.
Kemal Atatürk.
Gördünüz mü? Kiosk'un arabası mı bu? Ne aşkileta?
İFA kiosk, evet.
Ha, kiosk.
Ayaklı kioskmuş.
Aynen. Mesela istediğiniz şeyleri getiriyor, götürüyor arkadaşlar.
Gazete, sigara, o, bu, şu.
Aynen.
Ben de yorulmuşum, ne kadar bıkkın konuşuyorum.
<laughs>
<laughs>
Ama yorulduk yani değil mi?
Evet.
Ha? Sen de yoruldun Ömrüşkom.
Yani.
Vallahi yorulduk.
Yorulduk ya. O galer galeriyaya girdik ya.
Son iki.
Orada yorulduk biz.
Evet. Öyle mi diyorsun?
Oraya girmeseydik bu kadar olmayacaktı.
Aynen. Olsun ama be Ömrüşkom.
Ama olsun.
Senin için değer be karıcığım.
Senin için de değer kocacığım.
Ben biliyorsun bir boxer aldım, bir çorap aldım. on euroluk masrafım var benim bugün.
Olsun, ağaç aldın.
O da eve. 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 Arkadaşlar demek istediğim yani hani bazı kanallarda atıyorlar tutuyorlar. Almanya böyle şey. Yurt dışı Avrupa böyle şey. Oğlum güçlü, tamam güçlü. Adamların ekonomisi bizimkinin beş katı olabilir. Ama bu virüs olayı, bu salgın olayı, bu e, kriz olayı sadece bizim ülkemizde olmuyor. Koskoca altmış yetmiş yıllık belki elli yıllık e, şey bile arkadaşlar bütün ürünlerini yemin ediyorum raflarına kadar satıyorlardı ya. Raflarına kadar ya. Hepsini satıyorlar. Neden? Küçülmeye gidiyorlar. Değil mi Nito? <laughs>
Tamam Ömüşkom, ben şöyle biraz da göstereyim.
Otobanı da çekelim. Otoban çıkışını da görelim.
Neden geliyorsun?
Senin o tatlılığına gülüyorum.
Hayır.
Tamam, gülmeyeceğim.
Bu da arkadaşlar otobüsler, görüyorsunuz.
İki yüz elli metre sonra A kırk altı sola dönün.
Almanya'nın otobüsleri.
Otobana da çıkalım, kapatıyorum.
Aynen, biraz otobanda gideyim. Otobanları seviyorlar.
Sola dönün.
Arkadaşlar hız sınırı olmuyor genelde ama şimdi koymuşlar. Neden? Yoğunluk vardır yüzde yüz. Yok gerçi bakayım. Şey, köprü girişi var burada. Evet, köprü girişi. Arkadaşlar böyle otobana çıkıyorsun işte. Yani bakın bu A kırk altı, A bir, A bir otobanını takip ettiğin zaman zaten İstanbul'a gidiyorsun, İstanbul'a.
<laughs>
Yani biz öyle <laughs> yaptık, hiçbir yere sapmadan gidiyorsun ya. Çok güzel değil miydi be? Ha?
Evet ömrüm, seneye daha da güzel olacak
Evet.
İstanbul'a, İstanbul'a, Allah
inşallah. Ay.
Lüta hadi, nasıldı ya?
İstanbul'a, İstanbul'a, Allah
Benim severim şarkının nasıldı ya?
Unuttum.
Aa, bir şey yapıyordu ya.
İstanbul'a, Allah
Unuttum ya.
Ben de unuttum şu an.
Neyse. Evet arkadaşlar şimdi çıkalım, size göstereyim. Vallahi arkadaşlar biz evden çıktık. A bir otobanına bir girdik. Macaristan'da otele girdiğimizi hatırlıyorum zaten. Yani çok güzeldi. Fena.
En yani yol o kadar güzel geçti ki. Ama yani yolda hiç yorulmadık. İstanbul'a biz bir bir gir, biz bir girdik.
Oo.
Gerçi Edirne Kapıkule'de de biraz stres yaşadık.
Anlat Ömrüşkom, anlat.
O ayrı.
Almadılar bizi ya.
Ama yani İstanbul'a girdikten sonra sanki üç gün yol sürmüş gibi yorulduk ya.
İleride sol tarafa ayrılın.
Arkadaşlar İstanbul'a girdik Edirne'den. Ondan sonra paralı otobana girdik. Paralı otobandan e, direkt zaten Edirne'den e, Kumburgaz'a kadar geldik. Değil mi?
Evet.
Kumburgaz'dan da Büyükçekmece'ye kadar normal bir şekilde geldik.
<laughs> Sonra başladı.
<laughs>
Ah.
Ondan sonra arkadaşlar o yol, yani evi görüyorum yani.
Tamam annem.
Düşün, annemlere gittik Beylikdüzü'ne.
İlerleyemedik ya.
Böyle bekliyoruz arkadaşlar. Gidemiyoruz. İstanbul hoş geldiniz. Welcome to İstanbul.
Hepsi yedi çıktı.
Anneciğim arka taraftan gidiliyor.
Ama çok güzel bir yoldu yani. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes bu yolu yapmalı arkadaşlar.
Evet.
Yani nasıl diyeyim size? Doğuma girmek gibi.
<laughs> Herkesin tatması lazım yani.
Tabii o tecrübeyi, o şeyi. Abi yollardasın ya. Düşünsene yollardasın yani, anladın mı? Akıyorsun gidiyorsun, böyle gidiyorsun işte. Ama biz gece kullanmadık. Biz gece şey yapmadık.
Evet.
Gece ya kullansak kullanırız.
Bu saatlerde oteldeydik işte.
Ne gerek? Daha erkendi.
Altı gibi miydi?
Ha, altı gibi falandı. Çok güzel de uyuduk. Tabii tabii güzel.
Yemeğimizi yedik.
Şeyimizi, yemeğimizi yedik.
Duşumuzu aldık.
Duşumuzu aldık, kahvemizi içtik, kahvaltımızı yaptık. Güzel bir deliksiz bir uyku geçirdik. Tyson'ımızı da aldılar zaten. yetmiş euro mu vermiştik?
elli. Tyson'a.
He. Yo ona şey ama geri aldık onu.
Geri aldık. Depozito olarak verdik. Geri aldık sonra sabah.
Ama demek ki ücretsiz oluyor yani.
Evet. Evet. Ben şimdi kapatıyorum.
Yani güzeldi arkadaşlar.
Çünkü mesajlarım gerçekten çok fazla. Bakmam lazım.
Ya bırak müşterileri ya.
Müşteriler değil ya. Kızlar falan yazmış.
Aa.
Annem, senin annen, bizim annemiz, hepimiz.
Ay senin annen oldu ha?
<laughs> Anla diye ya.
Anne, anne izle bunu.
Anla diye dedim anne.
Anne izle bunu.
<laughs> Yani senin annen derken Meral'dan bahsettim.
Ah.
<laughs> Meral. <laughs>
Meral Hanım. <laughs> Evet.
Hadi bakalım, öptük.
Arkadaşlar kendinize popüler davranın. Kendinize iyi bakın. Kardeşiniz Berkay'la kalın. Kanbur ailesi. Gene son olarak son
Lito sen de bay bay de.
Bye bye.
son olarak bugün ne kadar parçalandık?
<laughs> Yani yine bir iki yüze yakın ölmüşkom ya.
Ah.
<laughs> Maalesef.
iki yüz euro iki bin lira para yapıyor şu anda, biliyorsun değil mi?
Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar iki yüz euroluk yol <laughs> gidiyoruz ya şu anda. Hadi bay bay, kendinize iyi bakın.
<laughs>